Armağan Oyuncak sunar.
Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Transforming vehicles and robots with quantum cores. So join the fun with powers quantum. Strap on your gear and hang on tight. Adventure calls, dino battles and robot brawls. Are you ready to do what's right? Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Battling through the multiverse, together, Dinoster.
Oz'da bir şeyler var.
Şuraya yerleştirin bakalım.
Aa, şuna baksana.
Ne kadar da parlak.
Aa, çekilsene.
Asıl sen çekil.
Burada patron benim. İkiniz de çekilin bakalım. Bu şey her neyse Bex bunu istiyor. Eğer Bex bunu istiyorsa değerli bir şey olabilir.
Senin yerinde olsaydım bunu asla yapmazdım. Tabii atomlarının yer değiştirmesini istiyorsan başka.
Akıllıca bir hamle. Şimdi sıradaki göreviniz için Dinoster'dan diğer çekirdeği de alacaksınız. Ve size yardımcı olmak için Dino dünyasına bir tuzak yerleştirdim. Hepsi Dinoster için. Onları artık yeneceğim. <laughs>
<laughs>
Ha?
Oh, yavru bırak saldırısı mı? <laughs>
Biraz daha kalalım çocuklar.
Hı?
Kontrol edecek birkaç yaşam alanı daha var.
Topladığım örnekler bitmek üzere. Oo, daha önce hiç böyle bir çiçek görmemiştim.
Hmm.
Aa!
Sen iyi misin Oz?
Evet, daha önce nelerle mücadele ettim ben. Bir çiçek beni kolay kolay etkileyemez. Aa! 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 Öğlen yediğim yemekten oldu herhalde.
Oğuz, sen iyi misin?
Oo Lucio, içten mi soruyorsun yoksa beni bu kadar sevdiğini hiç bilmezdim. Gerçekten harika bir dostsun. Gel buraya.
<laughs> Ben de seni seviyorum dostum. İmdat.
Ha?
Pekala. İçinizden kim böcek kapan bitkilere örnek verebilir?
Ha?
Ben, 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 ben. Oz, dersi dinliyor musun sen? Dışarıda bir şey mi oldu yoksa?
Oh, yalnızca bu akıp giden zamanın hızına yetişemiyorum. Yaprakların tek tek düşüşüne bakın. Sanki yağmurun gözyaşları gibiler. Şu anda nasıl hissettiğimi anlatmanın tek bir yolu var. Dans etmek. Gelin, bana katılın.
Ee, okul hemşiresini çağırsak mı dersiniz?
Ha, evet. Ha. Ha. Yandan.
Hadi buraya at, hadi, hadi.
Sıkıysa yakala. Yakala hadi.
Ben oradayım.
Çitindo.
O, Oz, topu atabilirsin. Önün açık.
Hayır, olamaz.
Ah, Bu güzel topu neden atayım ki? Bu top bana ne yapmış olabilir ki?
Oz, ne yapıyorsun öyle?
Topun masumiyetini kanıtlayacağım. Hem de dans ederek. Hadi top, dans edelim. Gel benimle.
Bu durum fazla uzadı ama. Profesörü aramamız gerekiyor.
Ha?
Yani bunların hepsi Oz Dino dünyasında bir çiçeğe dokununca mı oldu? Hmm.
Ha.
Bana Venenum Spina gibi göründü. Duygu çiçeği olarak da bilinen tarihi bir çiçek. Dikenleri için de güçlü bir zehir taşır. Ufacık dürse de aşırı duygu durum değişikliğine yol açabilir.
Bu yanında hafif kalır.
Ha?
Olamaz. Sensörler meydanda kuantum enerjisinin varlığını gösteriyor. Bir başka teknozor olabilir.
Profesör, hem teknozorla savaşıp hem Oz'a bakıcılık yapamayız. Onu burada bıraksak olmaz mı?
Birleşirseniz Oz'a da ihtiyacınız olur. Birlikte çalışmaya çalışın. O sırada ben de bir panzehir hazırlarım. Başarılar.
Ah, sorun yok minik çakıl. Artık seni itip kakmalarına izin vermem.
Ne? Ne?
Benimle burada güvendesin.
İlk defa bir görev için böylesine endişeleniyorum.
Bir teknozoru yen ve aynı zamanda Oz'u kontrol et. Hangisi daha zor olacak bilmiyorum.
Çıkın, çıkın. Neredeyseniz çıkın dışarı Dinoster. Aa, dikenli dostlarımızla tanışmaları için sabırsızlanıyorum.
Oyun zamanı sona erdi Vic.
Ha?
Teknozoru devre dışı bırak.
Sonunda gelmişsiniz Dinoster. Şimdi bize hemen çekirdeği verin.
Yakaladım seni dostum.
Dinomobiller hemen.
Bizim dinomobillere ihtiyacımız yok ki. Ha, ne yapıyorsun sen? Önce arkadaş edinmemiz gerek.
Ankilo gücü yumruğu.
Tera oku devreye gir.
Sarmaşık ipler kucaklayın.
Sen ne yapıyorsun?
Oz. Ee, ne yapıyorsun?
Oklar hiçbir zaman bir şeyi çözmedi Lucio. Ama güzel sıcak bir kucaklaşma.
Aa, koşun.
Hadi ama dostum, tadı berbattır.
Şimdi saldırıya geç.
Harika zamanlama.
Dinomobillerinize binin. Oz, robotlarımızı birleştirelim.
Hayır, hayır, hayır. Bize asıl gereken şey bir arkadaşlık çemberi kurup sonra da birlikte dans etmek. Hadi gel, tut ellerimden. Aa!
Yırtıcı Tron hemen hazırlan.
Stego kanatları. İşte şimdi. Aa, Oz.
Ah, ah, robot gücü. Ah.
Yırtıcı Tron mücadeleye hazır.
Stego kanatları.
Ah, tek, sınır, gökyüzü.
Tek sınır gökyüzü. Ah.
İşte şimdi oldu. Ben de fazla kolay olacak diye korkmuştum. Alın size teşekkürlerimi ileteyim o zaman.
Yırtıcı atlayışı.
Oz, buradan kaçmalıyız.
Oz, Jamie, neden kaçmadınız bundan?
Ben bu stego kanatları kontrol etmek istemiyorum ki. Bize yardım etmesini görmek istiyorum.
Oz, kendini biraz toplaman gerek. Metatron'u toplamamız gerek. Birleşme güçlerini devreye sok.
Metatron birleşme güçleri.
Bunlar ne yapıyor böyle? Yeni bir numara mı yoksa?
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Birleşmemiz gerek dedim size.
Oz bir türlü birleşmeyi başlatmıyor. Normalde Teknozor'a ben de bulaşmak istemem ama...
Acaba hiçbiriniz bir saniye durup düşündü mü? Belki de bu Teknozor bize bir şey anlatmaya çalışıyordur.
Ah, biri benimle yer değiştirebilir mi? Ha?
Ha?
Ben senden bahsetmiyordum.
Ankilo çekişi.
Kalk, kalk, kalk,
Hemen. Hadi Oz, patlamanı kullan.
Atlamalar çok gürültülü oluyor ama. Buldum. Gıdıklamayı denesek nasıl olur?
Çabuk ol.
Ben hallederim. Similomisiler fırla.
Fazla yapışkan oldu. Kıpırdayamıyoruz.
Endişelenmeyin. Biz sizi çekip çıkarırız.
Şey, işimiz bitti.
Çok gergin görünüyor. Belki bir kucaklasam iyi olur.
Çok haklısın.
Ha?
Teknozor gerçekten de çok gergin. Onu nasıl mutlu ederiz biliyor musun? Duygularını dile getirse çok iyi gelirdi.
Yoksa dansla mı? Evet. Hadi birlikte dans edelim. Sol bacak ça ça ça, sağ bacak ça ça ça, sol kol ça ça ça, sağ kol ça ça ça.
Bundan ne şimdi?
Umarım dans ayakkabılarını giymiştir.
Ne yapıyorsun sen? Hemen durdur şunu.
Baksanıza bizim sonumuzu getirmek istese de gerçekten de çok yetenekliymiş.
Çok sevdi baksana Oz. Bir döndür bakalım.
Ve dönelim.
Daha hızlı Oz. Gücünü vererek döndür.
Daha fazla tutunamıyorum, imdat!
Jamin şimdi bırak artık.
Hologram kılıç şimdi.
Aa, ne şeker şey. <laughs> Sen ve ben birlikte dans ederek eğleneceğiz canım.
Peki görevimiz son buldu değil mi?
Pek sayılmaz.
Ah. Oh, sanki bir Pakisefalosaurus'a çarpmış gibiyim.
Panzehir işe yaradı Oz. Geri döndün.
Geri mi döndüm? Neredeydim ki ben?
Oh, sanırım senin yerin tam da dans pistiydi. <laughs>
Armağan Oyuncak sundu.